Hakkı Bey, Dayday'a geldik tekrar.
Yine Dayday'a geldik. Kuyruktayız. Bu lezzete değer.
Evet. Evet, kuyruğumuz var Dayday'da. Vallahi kuyruk var. Herkes kuyrukta benziyor.
Ha.
Geçen yaptığımız çekim bomboştu. Millet değerini bilmedi, seyretmedi.
Aynen.
Bu saatten sonra Dayday'da bekle.
Yani Boğaz için bu kuyruğa girilir.
Evet. Bekliyoruz Dayday kuyruğumuzda.
Burayı görünce Bodrum'daki barlar sokağa geldi aklıma Sait Bey.
Vallahi.
Tabii orada mayo ile geziyorsunuz bu kalabalıkta.
Mayoyla. Sen ne kullanıyorsun? Deri kıyafet falan var mı?
Bodrum'da mı?
Ha.
Yok. Da o sıcakta deri kıyafet. Deli,
Ya şort da olabilir. İlla ki yani deriyi tamamen düşünme lateks olarak.
He. Deli gözüyle bakarlar.
Çok çok. Vallahi acayip dolu. Alo Hakkı Bey.
Kapalı çarşıda mıyız Sait Bey?
Evet, bir kapalı çarşıyı çekelim dedik. Şu vaziyette kalabalığı gösterelim.
Türk bayrakları.
Turist kalabalığını.
Aynen.
Her yer dolu.
Turist yok diyen utansın. Vatan hainleri.
Evet. Heh. Senin ağzına sakız çıktı. Buyur. Oyna oyna dur değil mi?
Değil mi? <laughs>
Bakın dolu.
Full.
Nereye gidiyoruz Hakkı Bey?
Ee, şey. Doğu Bank'ın orada neydi Sait'im?
Ne Doğu Bank'ın orası be?
Gittiğimiz yer.
Eminönü'ne Sirkeci.
Mercan, Mercan.
Mercan'dan aşağı in. Mercan aşağıda kaldı.
Mercan'dan aşağı ineceğiz. Arkadaşlar sırf sizin için karanlıkta kalmamak için Mahmutpaşa'dan ne alıyorduk?
Mahmut Paşa. Işıldak alacağız.
Şarjlı ışıldak alacağız.
Tahtakale'ye gidiyoruz Hakkı Bey.
Tahta, he tamam.
Günaydın.
Günaydın.
Gel buradan nereye?
Ben günlük karbonhidratımı almadığım için
Dön. Fosforo.
fosfor mu? Sabah sabah da balık yemem ki kardeşim.
Fosfor. Havuç ye. Hem de turuncu olursun. Turuncu Hakkı. Mavi Muammer gibi.
<laughs>
Oo bak halıcılar her yer dolu.
Tehlikeli mevsimlerdeyiz arkadaşlar.
E işte bak.
Çeşmeden su akıyor mu?
Akar. Niye akmasın? Zengin buranın esnafı akıtır.
Deneyelim mi?
Hadi dene buyur. Hadi dene. Ah, dene.
Sırf sizin için deniyorum. Aa,
Evet, sular akar, deliler bakar. Hadi bakayım, bravo.
akıyor.
Akıyor değil mi? Şaşırdın.
Üçüncü dönem Kapalı Çarşı Katmanlikleri tarafından ha, iki bin yirmi birde yapılmış arkadaşlar. Yeniymiş bu.
Yenilemesi.
İhya edilmiştir, doğru. Tarihini yazmamışlar. Beni bozmak zorunda mısınız Sait Bey?
Beyefendi, Kapalı Çarşı'nın yapılış tarihine bakınca görürsünüz kaç tarihinde yapıldığını.
Efendim? He.
Bakın sabun lazımsa, sabunlayacak bir yeriniz varsa sabun alabilirsiniz. Organik gliklarında yani. Tükürüksüz yani sabunlu yapabileceğiniz işler varsa tabii ki delik var ortası.
Top şeklinde. Misket. Ben onlarla misket oynarım.
Bakın biz bunun toptancısını bulmuştuk Şarlakan'da, hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet. Bir gün bir sabun yapım fabrikasına gidelim Sait Bey.
Olur, ev yapa gidelim.
Ayarlayayım.
Sen ayarla gideriz, sorun yok. Kapalı çarşının son haline gelemeyenler varsa İstanbul dışından şöyle de bir göstermiş olduk nasıl olduğunu, yenilenmiş halini.
Burası doğal ısıtma mı yoksa
Yok, hiçbir ısıtma yok. Sıfır.
sıcak çünkü bayağı.
Çok insan var.
Onda he.
otuz altı derece her insan.
Vücut sıcaklığı.
Tabii otuz altı derece her insan.
He. Of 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 of.
Dolu.
Mahşer günü düşünemiyorum.
Judgment Day. Dan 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 dan. Terminator hakkı.
Yalnız turistler genelde matür teyzeler.
Gençleri aşağıda, şimdi olduğu yere gidiyoruz onların. Demek ki para matürde Hakkı Bey.
Matürde.
Buraya gelip alışveriş yapabilmesi için belli bir yaş, belli bir olgunluk, tabii
Evet. Deneyim gerekiyor. Deneyim gerekiyor.
belli bir alışkanlıkların olması gerekiyor.
Evet.
Geçelim. Bakın. Handmade. Oo. Hoppa.
Yorulmuş oturuyor, dinleniyorlar. Kıyamam.
Değil mi? Bavullar da ellerinde Hakkı Bey.
Ellerinde. Efendim.
Ve geldik.
Buradan mı?
Nereye geldik? Ana çocuk geç.
Mercan.
Hayır.
Ne burası?
Kapalı çarşı, doların döndüğü yer.
Oo, dolar burada mı dönüyor?
Evet, dolar burada dönüyor. Allah döndürmesin. Şu, <laughs> ne manyak mısın?
Beklesen bana da döner mi?
Şu ara sokak işte. Şöyle çekelim.
Aa, Yapı Kredi.
Bugün boş. Öbür tarafı. Bir sokak önce girmişiz Tahtakale.
Bugün kapalı galiba.
Burası işte. Bu, bu sağlı sollu iki yerde dönüyor iş. Buralar işte. Bu, bu sokak. Bu sokakta. Buraları hep paranın döndüğü yer. Bugün kapalı.
Yerde bir çanta bulursak bombadan çok para dolu olması
Altın olabilir. Döviz olabilir. Türk para lirası dışında her şeyin çıkmasını bekleyebilirsiniz.
daha şey. Aynen. Mücevheratçılar
Bunların çoğu dövizcidir. Milyon dolarla gelip alışveriş, yani milyon liralık gelip döviz bozdurup alıp gidebilirsiniz.
sağlam irade.
Tabii. Borsa Gold.
Of of of. Buna biraz fazla sarı değil mi? Sahteye benziyor.
Altın şeydir o. Ah, Hint, Hint altınıdır.
Suyuna batırın. He.
Asya'daki altınlar. Asya'dan geliyorlarsa bizim altını beğenmiyorlar rengini.
He.
Bizimkinin şeyi
Soluk buluyorlar.
soluk buluyorlar, evet. Çünkü bizimkiler on sekiz ayar, onlar yirmi iki ayar kullanıyor Asya.
O yüzden boya mı katıyorlar ona? Ayar arttıkça parlaklığın rengi mi artıyor o zaman?
Sarılığı, kırmızıya dönüyor.
Kırmızı diye dönüyor. Wow.
Hindistan, Asya, Tayland, Çin, oradaki hepsi kırmızı.
Mahmut Paşa kapısına gelmişiz.
Evet, Mahmut Paşa işte burası. Bakın Mahmut Paşa da dolu.
Görmedim demeyin. Sizin için gösteriyorum.
Tabii, göster Hakkı'cığım. Sen öne geç, ben seni göreyim. Önden bir şey görmedik, arkadan ne görürüz?
Arkamda kaldınız ama güzel yerdesiniz.
Tabii. Loca.
Loca. <laughs>
Hakkı Bey, biz geçen sene bir kere buraya gelip çekim yapmıştız. O pek tutmadı video galiba.
Tutturamaz, daha toy günlerimiz miydi?
Yok, millet abonemiz yoktu bence. Şimdi koysak bu video daha çok.
Abone tutar.
Değil mi?
Tutar. Arkadaşlar algoritmayı şaşırtın lütfen. Kuru kuru takip etmeyin. Bak bu da bir kul hakkıdır.
Ha, seyredip boş geçme.
Emek var burada, o kadar yürüyorum.
Tabii. Emek var. Yokuş saldık ama onu da sayıyor.
İş Bankası ne kadar küçülmüş.
Bence burada büyük para dönüyor. <laughs> Ne kadar küçük olduğunu bir anlamı yok.
Oradan belli. Vitamin dünyası.
Ice cream.
D vitamini var mı?
Marojne.
D vitamini var mı?
D var var var. Çok ihtiyacım var. Kemik erimesi var. Menopoza mı girdin?
Evet.
Hakkı Bey.
Burası da şey ve A V M'lerden daha kaliteli bir kalabalık.
Kalabalık.
A V M'lerde millet boş boş dolaşıyor.
Evet. Turist. Turist var. Çok turist var. Ve çoğu da bunların Balkanlardan gelenler. Makedon, Hırvat, Romen, Balkanlar.
Makedon, Hırvat, Faraonlarda dünya liderimiz bizi parasız bıraktı.
Yok, aradıkları kıyafet tarzlarına yakın burada buluyorlar.
Burada buluyorlar. Ha.
Avrupa'da bulamıyorlar.
Abut Efendi an.
Abud Efendi, han. İçeride çocuk elbisesi mi alacaksın çocuğum?
Evet.
Ha bak burada da yarım han var. Burada şey vardır. Şimdi sana birazdan biri gelir. Hacca gideceksen kıyafet verirler sana. İhram falan satmaya çalışıyorlar.
He.
Şu arada hacılar var bak.
Sponsor bulursak seninle hacca gidelim.
Tabii. Tabii tabii.
Şeytan taşlarız.
Ümre'ye gideriz.
Umre. Umre'de de şeytan taşlanıyor mu? Parayı verince her türlü taşlıyorsun.
Zaten tabii. yedi doları ver, istediğini at.
İstediğini at. Ben hızımı alamam, kendimi atarım şeytana.
At çocuğu, at.
Para yedi dolar vermeme de gerek yok.
Şöyle bir kalabalığı çekelim de insanlar görsün ne kadar kalabalık olduğunu. Aşağı kadar.
Biliyorsunuz elinizdeki çubuk uzuyor.
Ee, uzatalım sizin için.
Şu an semi erekte.
Aha uzattık. Seni kıymıyorlar.
Daha da uzatabilirsin.
Yeter. Bence yeter. Sen de çekiyor. Haydi gidelim.
Bizim ışıldakçılara daha var mı?
Var maalesef. Orada tekrar Hakkı Bey, Tahtakale.
Mahmut Paşa'ya mı geldik Süleyman? Tahtakale. Orada mıyız?
Tahtakale'deyiz. Buranın da tabii termal satışlarımız başladı.
Termal satışlarımız başlamış.
Ama o işliktir.
He.
Tabii ki. Termale yollamıyorlar seni.
Santral değil yani.
Yok, termal veya şey de değil.
Bu termale gelince enerji üretiyor musun?
Evet, yanıyorsun. Enerji çıkıyor üstünüze. Ku genelde koyundan
Yünden.
yapılıyor içlik.
Yalnız son zamanlarda şey yok. Soğuk olmadığı için onların da satışları düşmüştür. Kimse içlik giymez yani.
O eski soğuklar yok.
Yok. Eski soğuklar yok. Hakkı Bey. Bakın Levent Bırek açmış buraya.
Marpuçoğulları İş Merkezi.
Bakın müştericilerin yeri.
Aa.
Aa, müşteri değil mi Hakkı?
Küpe bakayım size.
Küpe. Bak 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 çakma. Hatta avize taşı vardır onların. Opal taşıyla alırsın.
He.
Tabii.
Akik, akik değil şey.
A- akik.
Ee, şu mavimsi olan vardı ya.
Topaz. Değil mi? Yatırımı gündüz yapıyorsun. Hoppa. Bakın burada eskiden santral vardı. P T T'nin yıkıldı.
Ne santraliydi bu Sait?
P T T. P T T'nin santrali vardı.
Ha.
Yıkıldı yerine Tahtakale Santral Center oldu.
Santral Center satış.
Evet.
Eskiden pul satıyorlardı.
Hayır. Telefon santraliydi Hakkı Bey.
He.
Telefon santraliydi.
Merkezi buradaydı.
Evet, bu bölgenin buradaydı. Onları yaptılar. Çıktı. Buraya santral alışveriş merkezi yaptılar.
Otomatik kapı.
Burası da meşhur Tahtakale'miz. Toptancılar. Tahtakale Ticaret Merkezimiz.
Protek. Piatek, Protek, Palyon.
Tabii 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 bunlar hep de o Zazahan berbercilerin toptancısı. Zazahan'a gelebilirsiniz.
Ha.
Kesici, fön, her türlü ürünü buradan alabilirsiniz.
Benim berber de buradan alıyordur.
Tabii ki. Zazahan hiç değişmez. Kuaför ürünlerinde.
Toplam telefon.
Oo Hakkı. Peki.
Işıldağımızı da aldık.
Işıldak, göbek. Şöyle bir baktı. Avustralya malı, özel mal. Vay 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 vay. Bıçaklar. Varalar. Bak burada da var ledçi. Oo. Pahalıdır o.
Arama.
O koplet değil. Koplet.
O küçük aldığımız el fenerleri kopletti değil mi Seyit?
Büyük ihtimalle. Yan tarafı koplet.
Kopletti.
Yanı kop. Önünü bilmiyorum ama yanı
Önü de kopletti gördüm. Bir tane vardı.
e yeter. Küçük de olsa. Ha. Bak burada daha değişiği varmış. Çok kuvvetlisi varmış. Sor bakalım kaç para.
Hangisi şu?
Şu ikisi. Var. Burada da var. Bu yeni açmış. Bunu bilmiyorum. Her türlü var. Bir daha bas. Oo. Yanıyor. Sor bakalım ne kadar.
Üstad kaç para bu? iki yüz elli.
Aynen.
Yanındaki?
O da iki yüz elli.
Çekelim. Oo. Hakkı Bey. Hakkı Bey neler aldınız dükkanda?
Valla anahtarlık ışıldak aldım. Çakmaklı ışıldak var, çok güzel.
Evet.
Bayağı bir. Ee, çok amaçlı ışık.
Çok amaçlı ışık abi.
Bunu çakmak olarak kullanıyorsunuz.
Çakmak her şey var.
Açacak, kemer kesici.
Hepsinden var diyorsun.
Hepsinden var.
Kedi gibi oynatıyor bak sen. <laughs> Şöyle bir dükkanımızı çekelim. Burası Tahtakale'de hemen hemen bütün ev aydınlatması, acil durumlar için ürün satan bir yer. Usta, dükkanımızın adı ve adresini alalım.
Berat Elektronik abi. Demir, Berat Elektronik, Demirtaş Mahallesi, Kantarca Caddesi, No beş.
Tamam. Uygun fiyatlı satışı. İnternet adresin var mı? Yok. Elden.
Biz şundan satın aldık.
Tamam.
Daha fazla ışık aydınlatacak, daha kuvvetli bir şey.